Vallahi güzelim, benim için hava hoş. İstediğini yapabilirsin. İster ısıtırsın, ister soğutursun. Bak cihaz aldım yanımda burada. Artık işer misin, sıçar mısın, iner misin, çıkar mısın? İstediğini yapabilirsin ya. Dünya umurumda değil. Çok da tın yani. Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. Bir sana bak, bir de bana bak. Ay canım, çok kırdım seni. Bozuldun değil mi? Kurabiye yer misin tatlım? Aha. Oy baba. Kıpır kıpır oldun yine ha, kıpırdak. Ulan anırma, anırma. Ne konu biliyorsun, ne komşu biliyorsun be, edepsiz. Ne?
O elindekiyle nereye varacağını sanıyorsun?
Ne gibi? Ya arkadaş, ben şu an anladım ki sen harbiden büyük bir akıl hastasıymışsın ya. Kimsin sen kardeşim ya? Gayen nedir senin? Kudurgan.
O kadar çok adım var ki. İblis, Satan, Lucifer, Diablo, en klasiği şeytan. Ama hangisi hoşuna gittiyse onunla hitap et bir koçum.
Fikocuğum mu? Vay be. Bu hale de geldik ha.
Hadi bakalım. Biraz da ben eğleneyim şimdi.
8.2. Yat yat yat. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2 şiddetinde sallandık, duymadınız mı yat?
Fikret Bey, Fikret Bey. Yok öyle bir şey, biz duymadık.
Hadi ya. O zaman benim tansiyonum düştü galiba.
Aydagül hemen bir tuzlu ayran.
Yok yok, hiç gerek yok lütfen. Aydagül Hanım, Deniz Hanım lütfen. Hiç gerek yok. Önemli olan bizim değil, Selen Hanım'ın sağlığı. Lütfen oturur musunuz? Hiç gerek yok. Yalnız ben bir şey öğrenmek istiyorum. Ha bu duvarlar tahta mı beton mu?
Beton.
Ah tamam, ben öğreneceğimi öğrendim. Çok teşekkür ederim. Rahatınıza bakın, rahatınıza bakın. Siz bizi hiç düşünmeyin, rahatınıza bakın. Basın bakalım.
Ulan ne işler aldık başımıza arkadaş ya.
Ne oluyor abi? Kız nasıl?
Ulan kızı mı kalmış bunun? Kız bir adam oluyor, bir hayvan oluyor. Çok acayip şeyler oluyor Asım, çok acayip.
Acayip şeyler mi? Abi kız yollu mu yoksa?
Yavrum ben neredeyim, sen neredesin ya? Ben neredeyim, sen neredesin ya? Ay! Gördün mü? Aha buyur. Kapıyı da kapatıyorum. Sen sağ, ben selamet. Ver şu anahtarları ya. Şşt, ver.
Abi Selen nerede?
Yavrum Selen melen hepsi komple orada, görmüyor musun ya?
Selam burada. Öpmek ister misin?
Abi kız ağzından böcek çıkarıyor.
Asım Allah'ın adını verdim, gözünü seveyim ya. Bırak şimdi şu kelebeği böceği ya. Gel şu kapıya bir el at be kardeşim ya. Bunlar da açmıyor. Ne yapıyorsan yap.
Abi ya gül gibi kız ne hale gelmiş ya. He? Ağzından böcek çıkarıyor, hırlıyor, tıslıyor. Ya üç kuruş için yakmayalım şu kızı he? Bırak bu işten anlayan birilerini bulalım.
Asım, Fikret abinin şovunu seyret. Eşek Asım, geç şu tarafa. Sen Diablo.
Diablo ne ya?
Onun aramızda özel. İçinde bulunduğun durumu terk et. Terk et lan. Oh ne güzel be. Yiyelim, içelim, sıçalım, kusalım. Çok güzel bir yere tezgah kurmuşsun ha. Çık, çık. Ne oldu lan buna, çalışmıyor? Sen mi oynadın lan buna?
Yo.
E niye çalışmıyor bu? Ya bırak ya, bırak ya.
Ne oldu abi? Bir sakin ol.
Ya Asımcığım, ben bu abiyle bir kere daha böyle yalnız başına kaldım. Bir kere daha böyle hacı erittim. Bu ikidir ya. Ya bunun adı karaktersizlik, şerefsizliktir yani. Ha ben 38 yaşında adamım ya. Ya ben bunun parasında pulunda değilim. Ben bu ibnenin peşindeyim ya. İbne bizi maymun yaptı ya. Ver şu çantayı ver. Bağır eşek gibi bağır angır. Muhatap olma Allah'ını seversen bak kendini düşürüyorsun ha. Yüz alıyor pezevenk. Ben bırakıyorum abi.
Arkadaşım bıraktı seni.
Sen esas kendine bak. Seni Allah bırakmış zaten.